Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor.
Selamlar dostlar, hoş geldiniz.
Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Call of Duty Modern Warfare 3 oyunumuza dostlar devam ediyoruz. Yeni bölümdeyiz. Belki de son bölüm olabilir. Çünkü Makarov'la bir muhabbeti var.
Savaşta bir sadelik vardır. Tek sır saldırmaktır.
Savaşın bittiği söyleniyor.
Buna cüret edersen dünya teslim olur.
Price artık Makarov'un peşinde direkt.
Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu ne çabuk unuttular.
Bakalım ona ulaşabilecek miyiz? Şunu dinleyelim, izleyelim, ondan sonra devam edeceğiz.
Kim o?
Mahkum 627. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım. Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Otel Oasis. Vay dostlar, evet, Price'la oynuyoruz artık. Bu sefer Price'layız. İlk defa herhalde. Sadece ilk oyunda mı ikinci oyunda mı neydi?
Bize zaman kazandıracaktır.
Pripyat'ta hatırlarsanız bir bölümümüz vardı şeyle.
Nikolay, sistemlerine sızabildin mi? Çalışıyorum. Arapçam biraz paslanmış.
Kaptan Price'la, Yüzbaşı Price'la. Evet, Yuri de buymuş dostlar. Yuri de görmüş olduk.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
Oğlum kıyafete bak lan.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Of of of, silahlara bak.
Hazır ol. Bu soğuk için. Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Evet, kıyafetlere bak. Güle güle dostum.
İşte geldiler. Tam vaktinde. Arabaları ateş et.
Evet, demek Makarov burada.
Ordusu. Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın. Tamamdır. Kalkmalarına izin verme.
Evet. Hadi abi hadi.
Roket atar ikinci katta.
Price bu tarafa! Siviller dışarı çıkıyor, ateş etme! Nikolay, Makarov nerede? Halen orada ama hareket halinde. Onu kaybetme, neredeyse vardık.
Aynen öyle. Onu kaybetme.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek.
Şuradan çıkalım bir daha. Şu mermimizi değiştirelim.
Price bu tarafa! İleri doğru zorla.
Lan. Yürü vur onları.
Asansör önümüzde.
Hemen bir şarjör değiştireyim. Az bekle. Geldim. Restoran. Yukarıya çıkmış. Makarov kaçma oğlum. Seni yakalayacağım bu sefer.
Bizi nasıl bir direniş bekliyor? Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte 40'tan fazla gelen var. Düşman helikopterleri size doğru yaklaşıyor. Biri çatıya doğru uçuyor.
Nasıl yani lan?
Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim. Ateş etmeye devam et. Dikkat et!
Lan. Hadi canım.
Zırhımız parçalandı.
Bu kötü oldu.
Nikolay, bize başka bir asansör lazım.
Lan oğlum düşeceğiz lan, çabuk.
Atla!
Evet.
Makarov'un helikopteri şimdi indi.
19, 20, 21, 22, 23.
Şu an oraya geliyor olmalı. Hiçbir yere kaçamaz.
Aynen öyle. 3,5 dakikamız var yaklaşık.
Bomba atıyorum. Dikkatli ol Yuri, artık zırhın yok. Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona devam edin. Neredeyse ona ulaştık.
Dur geliyorum. Lan geçemiyor mu buradan? Şu duman çıksın.
Kaçmasına göz yumamayız.
Oğlum çok adam var burada. Gidelim şuraya. Gel abi. Sivil lan bunlar, geç.
İlerlemeye devam.
Lan oğlum.
Restoran bu tarafta.
Of. Lan yürü yenem sen.
Şundan ilerleyeyim ya.
İşte orada. Şu helikoptere dikkat et.
Nereden helikopter? Oha! Lan! Lan! Tutun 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 tutun. Oo oo oo. Lan Yuri yaralanmış. Demir girmiş. Karnına, midesine.
Boş ver beni. Onun kaçmasına izin verme.
Boş ver beni, onun kaçmasına izin verme diyor. Gel lan buraya. Sık Makarov. Gel lan buraya. Kaçma lan puşt. Sen de geber. Ha? Lan oğlum düşüyoruz, düşüyoruz. Düşüyoruz. Ve düştük. Ama Makarov kaçamadı. O da arkadaydı, ne oldu acaba? Oğlum resmen cam tavanın altındayız. Şey üstündeyiz pardon. Altımızda komple cam var. Makarov da çıktı orada. Böyle bir düşüşten yaralanmadan kurtulmak zor. Makarov da yaralı. Biz daha fenayız sanki. Silah almam lazım. Lan Yuri geldi. Yuri. Hayır. Hayır be, Yuri'yi vurdu. Aha. Price kalktı. Bir tane suratına. Vur abi. Vur. Yeter lan. Bütün dünya savaşa götürdün lan. Pislik. Geber lan. İşte alın size Makarov dostlar.
Artık boynu moynu kırıldı. Oldu. İşte bu kadar. Yuri'yi de kaybettik. Ama Price sonunda Makarov'un üstesinden geldi. Evet. <laughs> Price prosunu yaktı. Ve Makarov'un cesedi karşısında artık keyif yapıyor. Evet. 3 oyundur neredeyse tüm savaşlara sebebiyet olan Makarov'un sonunda 3. oyun sonunda artık Price cezasını kesti ve onu öldürdü. Ve bu şekilde de oyunun sonu geldi dostlar. Güzel oyun, güzel bir yapım. Evet dostlar, bir oyunun daha sonu, bir serinin daha sonu diyebiliriz. Bir sonraki serilerde, oyunlarda, yepyeni oyunlarla dostlar karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yeni, eski, iyi kötü demeden hepsini oynamaya çalışıyoruz dostlar. Hepsini incelemeye çalışıyoruz. Sizlerin de burada eğer şu oyunu da inceleyin, şu oyunu da oynayın dediğiniz oyunlar varsa dostlar, onları da yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Dostlar tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer oyunun sonunda herhangi bir hani bir görüntü, ufak bir bonus görev vesaire gelirse de hemen devamını eklerim dostlar. Bilginiz olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.